İyi akşamlar.
Diliyoruz Hande Hanım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyim, sağ olun siz.
Teşekkürler, biz de çok iyiyiz. Sürpriz bir sahne var biraz sonra. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, evet. Güzel bir gece, ödül töreni. İnsanlar çok çalışıyorlar ve bu güzel gecelerde bir de ödül kazanıyorlar. Yani ben de bir sanatçı olarak çok seviyorum ödül kazanmayı. Daha çok insanı işine bağlıyor, motive ediyor. Bugün de yine bir sürü başarılı sanatçı ödül aldı. Ben de after party'de eğlenceye geldim. Sürpriz yapıyoruz bu gece.
Evet.
Haberleri yok kimsenin.
Evet.
Öyle kutlama, yani benim olayım artık kutlama biliyorsunuz. 24 yıl oldu. Ben artık kutluyorum. Yani hani şöyle söyleyeyim, kariyerimin en keyifli sürecindeyim. Yani gerçekten her şey harika gidiyor. Eski şarkılarım patlıyor.
Evet. Yeni şarkılar geliyor.
Yeniler geliyor.
Evet.
Üniversite konserleri coşuyor. Şimdi yakında ODTÜ'lülerle de buluşacağız. Çok güzel oldu. Böyle bir sürpriz oldu aramızda. Onlar konser, event yapamadılar biliyorsunuz. Ben de seve seve gönüllü gelirim dedim. Ben, orkestram, bütün ekibim koşa koşa gidiyoruz. Tarihi işte yakında belirlenecek, duyuracağım. Öyle.
Peki yeni şarkılar dedik ama sanırım yeni bir şarkı geliyor.
Geliyor.
Yeni de bir klip çekildi sanırım bu şarkı için.
7'sinde. Evet, aynen.
Neler söyleyeceksiniz?
Amsterdam ve Köln'de çektik klibi. 4-5 gün çalıştık orada. Styling, saç makyaj hepsi yurt dışındaki ekiplerle oldu. Çok değişik oldu benim için de. Farklılık oldu. Şarkı çok duygusal. Söz besteyi açıklamıyorum, sürpriz.
Evet.
Ama şöyle söyleyeyim, 3 hafta sonra bir tane de çıkaracağım. Hani yani bekleyin beni, geliyorum bomba gibi.
Peki çok da farklı bir giyim tarzıyla bugün yine karşımızdasınız.
<laughs> Teşekkür ederim efendim.
Çok da şıksınız bu arada.
Teşekkür ederim, çok sağ
Neler söyleyeceksiniz? Bu farklı sahne kostümleri, farklı kıyafetler.
olun. Bugün şimdi özel bir gece.
Özellikle en ön planda olan isimlerden birisisiniz.
Ya bugün özel bir gece. Zaten burada stylingler konuşuluyor.
Evet.
Yani El dergisi yani. O yüzden ben de bugün özel bir şeyler hazırladım kendim için. Seviyorum yani, farklı olmayı seviyorum. Bu yeni enerji bana da yeni bir enerji katıyor doğal olarak. Sahnemi etkiliyor, performansımı etkiliyor. Kendini iyi hissetmek çok önemli. Ben de elimden geldiği kadar 24 yıldır yapmadığım şeyleri arıyorum, böyle yeni bir şeyler arıyorum.
Evet.
Çok şükür ki buluyorum. Yine yepyeni yeniliklerle bir aradayız. Hepinizi özlemişim bu arada, uzun zamandır.
Bizler de sizi özlemişiz. Evet, uzun zaman oldu.
Uzun zamandır hiç polemik çıkarmıyorum, bir şey yapmıyorum, ortada yokum.
Evet.
Neyse, bu yaz bol bol arkadaşlar. Tekrar magazin günlerimize dönebiliriz. Bir ışık yakıyorum size.
İnşallah diyelim.
<laughs> Evet, rakipler de yok gördüğünüz gibi.
Yaz da yaklaştı. Konserler, evet.
<laughs>
<laughs> Konserler, rakipler de yok.
Aynen. Yok yani en çok konser bu sene yine ben yapacağım. Muhtemelen öyle olacağını düşünüyorum. Sezon sonunda yine bakarız duruma.
Zirvede yalnız olmak nasıl bir şey?
Hayatım, yalnız değilim. Sevenlerim çok yahu. Çok. Yani yalnız kalmıyorum. Sevenlerim çok.
Zevkli tabii çünkü yani 24 yıl emek veriyorsun.
Evet.
Çünkü 4-5 yılda emek verenler kendini nasıl hissediyor gör yani görüyorsun. Yani 24 yıl çok daha büyük bir his. Markalaşmak, markanın yani uzun yıllar büyümesi ismin, o güvenilirlik, o sevginin devam etmesi bir rüya. Bu bana bir rüya. Gerçekten bana Allah'tan hediye ve sevenlerimden hediye. Ben zaten 24. yılımı da 31 Mayıs'ta kutladım. Sevenlerimle birlikte sosyal medyadan. Yani öyle yıllar geçiyor ama aşkımız taze diyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz o zaman.
Öpüyorum size. Görüşürüz. Ben sahneye çıkıyorum.
Bir detay alacağız ve fotoğraf.